Ver dağlar, yol ver bana. Yol ver dağlar, yol ver bana. Ömrümün uzun yolu, geçip gitsem yare doğru. Gözlerim yaş dolu dolu. Yol ver dağlar, yol ver bana. Gözlerim yaş dolu dolu. Yol ver dağlar, yol ver bana. Ardım sıra uzaklara, gelmem artık hiç gel deme. Aşk değil tuzaklara, düşmem artık hiç gel deme. Düşmem artık hiç gel deme. Senin olsun güzel yüzün, senin olsun kışın yazın, senin olsun güzel yüzün, senin olsun kışın yazın, çekilmiyor senin nazın. Gelmem artık hiç gel deme, çekilmiyor senin nazın. Gelmem artık hiç gel deme, çekilmiyor senin nazın. Gelmem artık hiç gel deme, çekilmiyor senin nazın. Gelmem artık hiç gel deme. Hasretinden neler çektim, kendi kendimi kaybettim. Ben sevmeye tövbe ettim. Sevmem artık hiç sev deme. Sevmem artık hiç sev deme. Şarkılar eskir de, sözler eskir de, bir sen eskimezsin benim gönlümde. Ne aşk ne sevdalar kaldı geride.
Bir sen eskimezsin, bir sen Keriman. Bir sen değişmezsin, bir sen Keriman. Değişmiş gördüğüm bütün insanlar, bir sen değişmedin, bir sen Keriman. Geçse de arada seneler yıllar, bir sen değişmedin, bir sen Keriman. Bir sen eskimedin, bir sen Keriman. <clears throat> Selamun aleyküm. Evet. A iki vardı değil mi? C iki. C bire dört. Evet.